Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Hindistan cevizli nefis bir kurabiye tarifi vereceğim. Yapımına geçiyorum. Öncelikle arasında kullanacağım çikolatalı kremayı hazırlıyorum. Yarım paket kremayı kaynatmayacak şekilde sadece çikolatanın erimesi için ısıtıyorum. Bir paket yani 60 gram bitter çikolatayı ekleyerek eriyinceye kadar karıştırıyorum. Bir kasenin içine alıyorum. Buzdolabında normal bölüme kaldırıyorum. Kurabiyeleri hazırlayıncaya kadar iyice soğutacağım. Kıvam almasını sağlayacağım. 175 gram oda sıcaklığında yumuşamış tereyağına 1 su bardağı toz şekeri ekliyorum. Tereyağı yerine margarin de kullanabilirsiniz. Şekerle tereyağını elimle karıştırıyorum. İsterseniz mikserle de karıştırabilirsiniz. Ben mikseri bulaştırmak istemedim. Kullandığım su bardağı ölçüsü de her evde olan su bardağı ölçüsünde, yani klasik ölçüde 200 mililitre. Bir tane yumurta sarısını ekliyorum. Akını üzerinde kullanmak üzere ayırdım. 1 su bardağı sütü, yarım su bardağı nişastayı, bir paket vanilyayı da ilave ediyorum. Mısır nişastası kullandım. Buğday nişastası kullanabilirsiniz. Yarım paket kabartma tozunu da ekliyorum ve elimle tekrar karıştırıyorum. Kontrollü bir şekilde 3 su bardağı unu ekleyerek hamuru tamamlayacağım. Azar azar ekliyorum. Çünkü unun kalitesine göre, markasına göre değişkenlik gösterebiliyor bazen. Lütfen siz de kontrollü bir şekilde ekleyin. Böyle ele yapışmayan yumuşak bir hamur olmalı ve dağılmamalı. Şimdi hamurdan yaklaşık ceviz büyüklüğünde parçalar alıyorum. Yuvarlayarak bir tabağın üzerine alıyorum. Toplamda 48 tane parça elde ettim. Tabii iki tane kurabiyeyi birleştireceğimiz için 48 bölü 2, 24, <laughs> matematiğim süperdir. 24 tane kurabiye çıkacak toplamda. Siz de büyüklüğe göre sayıyı ayarlayabilirsiniz. Yani tek sayılar olmasın, çift olanlardan olsun. Yani mesela 47 olmasın, 48 olsun veya 45 olmasın, 46 olsun gibi. <laughs> Umarım anlatabilmişimdir. Yumurta akına ayırmıştım. Hindistan cevizi de kullanacağım. Yaklaşık bir su bardağı kadar. Önce yumurta akına, daha sonra Hindistan cevizine bulayarak hamurları tepsiye alıyorum.
Evet, videonun bu bölümüne kadar izlediyseniz veya bu bölümde de denk gelmiş olabilirsiniz. Beni hangi şehirden veya hangi ülkeden izlediğinizi yorum bölümüne yazarsanız sevinirim. Hem merak ediyorum hem de yorum yaptırmak <laughs> için söylüyorum. Çünkü sessiz de izleniyor bazen. Hem yorum yaptığınızda, izlediğiniz şehri yazdığınızda tanışmış da oluyoruz bir nevi. Sürekli yazanlar oluyor bu şekilde. Yani ben çok seviniyorum açıkçası. Hem de yaptığınız yorumlar, beğeniler, emek verdiğim video açısından gerçekten çok kıymetli. Daha fazla kişiye ulaşması için videonun beğeniye ve yoruma ihtiyacı var. Bu nedenle yorumlarınızı ve beğenilerinizi esirgemezseniz çok sevinirim. Evet, Hindistan cevizine bulayarak hamurları tepsiye yerleştirdim. Şimdi üzerlerine böyle bir su bardağı ile hafifçe bastırıyorum. Fırını 170 derecede ayarlayıp ısıtmıştım. Isınmış olan fırına tepsiyi gönderiyorum ve yaklaşık 20 dakika kadar pişireceğim. Pişme süresi fırınıza göre değişebilir. Lütfen kontrollü bir şekilde pişirin. İlk tepsiye hepsi sığmadı. İkinci tepsiye hazırlayarak yerleştiriyorum. İki tepsi de fırından çıktı. Şimdi tamamen soğumaları için bekletiyorum. Soğuyan kurabiyeleri eşleşecek şekilde böyle bir kısmını ters çeviriyorum. Hazırladığım ve buzdolabında olan kremayı da çıkartmıştım. Yaklaşık bir çay kaşığı kadar üzerlerine yerleştiriyorum ve ikinci kurabiyeyi de üzerine koyarak hafifçe bastırıyorum. Servis tabağına alıyorum. Arasında kullanacağınız çikolatayı tek başına kullanmayın lütfen. Mutlaka benim yaptığım gibi krema ile kullanın. Çünkü çikolata donduğu zaman eski haline dönüyor, sertleşiyor. Bu kurabiye için uygun değil. Bu nedenle krema kullanmanız gerekiyor. Evet, hepsini hazırladım. Şimdi buzdolabına kaldıracağım. Çikolatanın iki kurabiyeyi iyice tutması için ve tamamen kıvam alması için yaklaşık 1 saat kadar bekleteceğim.
Buzdolabından çıkarttım. Şimdi üzerlerine pudra şekeri serpiyorum. Bu isteğe bağlı. Sade olarak da kalabilir. O kadar güzel bir kurabiye ki anlatamam. Yani lezzeti muhteşem. Denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Misafirlerinize yapabilirsiniz, çocuklarınız için yapabilirsiniz. Herkes inanın bayılarak yiyecek. Denerseniz, yaparsanız da olumlu olumsuz dönüşlerinizi yorum bölümüne yazarsanız sevinirim. Evet, videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız varsa yorum bölümüne yazabilirsiniz. Abone değilseniz abone ol butonundan hemen abone olabilirsiniz. Yanındaki zil işaretini tüm olacak şekilde etkinleştirirseniz yeni videolarımı kaçırmamış olursunuz. Hemen haberiniz olur. Ayrıca bu kurabiye tarifini görmesini istediklerinizle paylaş butonundan kolaylıkla paylaşabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Başka tariflerde ve videolarda görüşmek üzere.